Helal lan, o neydi oğlum?
Aaaa! Semih, ben sana göstermeyi unuttum kanka. No scope şey. Oğlum Semih ya.
They're ecoing or not ecoing.
O ne oğlum?
Minus 39.
Onu s**eyim.
Aaaa!
Kırdılar kanka benim kameramı.
Heyecan yaptı ya. What?
Ya bırak hadi oradan.
Ya koydum hilecisi ya.
Banlandık kanks.
Ben de geçeceğim.
Tamam, baltayla iyi oynuyor. Hissettim biliyor musun?
Oğlum çok fena vurdum, bir şey diyeyim mi?
Okey yazıyor.
Klik attım.
Abi.
Klik attım oğlum ona. Valla.
Abi Windows'dayken Windows'a geldiniz, benim şey gitti yani.
Aşağında.
Öldüm.
Aga niye
Değerli arkadaşlar. Hepimizin yakından tanıdığı Mete Hapsi A'da hakkın rahmetine kavuşmuştur. Ama kalp krizi geçirdi arkadaşlar Mete. <laughs> Balkondan düştü kalp, balkondan bakarken kalp krizi geçirdi, düştü.
Ya ben Windows'dayken Windows'a gelmeyip alttan o duvarı kırmaya çalışsanız.
Mesaj verin. Çekil.
Alayına bir mermi.
Av başladı.
They're out.
Bir düşman kaldı.
Ananı
Saldıranlar kazandı. Şimdi.
Can you heal? Aha. Onu vuracağım, dur. Onu ben vuracağım.
3.
I told you my brother. Nice. Affetmem. Biliyorsunuz değil mi chat? Ne oldu? A girdiler ve biz böyle nasıl kaybettik diye kendi kendimize soruya girdik. Planting.
Spike yerleştirildi. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. 4.
Helal abi.
Çakma Immortal öldü herhalde.
Şurada bir kişi vardı, duydun mu?
Oo, ikisi de öldü.
Duymamış.
Breach. Report.
Oy.
Oğlum alır mı lan Çınar? Alır ha.
Alman lazım.
Hayır hayır, alma alma.
Hadi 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 hadi.
Ya.
Hayır ya. Oh, bu da sana girdim.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Ne? Ne? Ya bir git koyayım ya. Oğlum ya, yalan söylüyorsun. Bu ne oğlum?
Ne yaptım?
Ya bir git koyayım.
A steps, A steps. Oh, that's a mistake. You can TP. You can TP, bro.
Can you heal me?
For you.
You can TP away, bro.
Atmaz kardeşim. Atmaz. Vur. Ona da vur oğlum, helal olsun sana.
Spike down A.
Oh, it's going.
Ultim hazır.
Altı mermi.
You have ult.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana makina.
Biliyorlar ki baksana.
Spike planted. Three. One enemy remaining.
Ay silahın.
Şaka yapıyorsun. Nisay.
Nasıl be herkes?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Yok edildi.
Ha aynen koş.
Onun koyayım ne oldu lan?
Double door çıkabilir bak sana ha.
Okey.
Spike down.
Duble door yaşıyor, duble door yaşıyor.
Bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yaşıyoruz dedim. Biz köpeklerle yaşıyoruz dedim.
Ananı s**eyim ya. Ya of. Of. Ay ay ne vurdu oğlum?
Aa, havada havada vuruyor.
Oy iyi vurdu. Ay eğime bak be. Ay. Zınk misali.
Bana araba alacağız Kemal'le.
Tamam.
Kemal'le. Arada neden onu katı verdin?
Yenge bana geldi ya.
Oğlum bir tane E30 Cinox 40 bine var. Bak BMW 21 plakası. 21 BMW 21.
Harbi mi lan, alalım mı onu Kemal'le sana?
E30 40 bine. Taklalı ama ben ona yaparım.
Alalım mı lan Cyber onu sana?
Onu bana o ya.
Allah harika. Tamam. Son 3 eldir kötüyüm evet. Hemen kendimi düzeltiyorum chat.
Suçum neydi? Günahım neydi? Oy. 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 What the? Oy. Helal lan sana, aldın lan. Helal helal. Oy. Kamerayı izliyor, gördü. Yeşil kutu üstündeydi kamera. Okun 17 saniye var, alırsın böyle. Sızdın sanıyor sayda. Gördü seni. Oy!
Well played. Sova.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Benim konuşmam motivasyon sağlıyor.
Du. Sova.
Burada duran atmazsa. B pushing B. Deş attım. Kodum onu deş at. There pushing B. Deş attım. Kim ben böyle oyunun kanka. Koy beni buraya. Ferit'le Alper Biçen'in arkasına da koy beni Valorant Text'leri buraya. Bakayım deş attım.
İtonun üstündeyim.
Ben altındayım kanka senin. Ve altında olmak zevk veriyor.
Niye öyle oldu biliyor musun? Adamın seçiyordu, benim neydimde patladı. Ondan kaçamadım.
2 daha var kanka. 2 A 2 B. İşte
Sen miydin sevgilimi çalan? Selamun aleyküm.
Değil mi atayım?
Geldi yakın.
Ey sal, ey sal.
Bak öldüm bak, senin için öldüm Semih.
Bela! Bela!
Nice oğlum. Sera bir tane daha var orada. Nice oğlum. Nice oğlum Reyna. Main'de. Oy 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 bro.
Açlıktan ölüyordum.
Pro 4. eklemiş. Çanta yolu 4 ay almış. Yeni ev hayırlı olsun diyor. Teşekkür ederim kardeşim. Mücahit Karadeniz 8. eklemiş. Umarım İstanbul'da drop sorunu falan yaşamayız, hayırlı olsun. Yaşayacağımızı sanmıyorum. Yaşamayacağım bir yere taşınıyorum. O konuda özellikle çok dikkat ettim yani.
Spike down B.
Ben sağıma geçti zannet diye düşündüm.
Cypher 30 can idi.
Enemy defender spawn. One enemy remaining.
Oy oy oy.
İyi tutuyorlar demek ki. Biz de inatla buraya giriyoruz ama olsun. Helal.
Görüş sağlıyorum. Spike bende.
Helal.
Üçü tamam.
Helal.
Dördü tamam.
Oy.
Jet indiril. Görevin daha bitmedi. İyiymiş. Spike yerleştirildi.
A'ya kuruldu kankası.
Bir düşman kaldı.
Nice, çözdün çözdün çözdün. Direkt direkt yok. Hiç
Sus sus.
Nice.
Helal be. Helal.